Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum şimdiden. Evet, beklediğim ve merak ettiğim ürünlerden bir tanesi de Forx'in XMD 82 Pro modeli. Cihaz hakikaten gallavi bir cihaz. Tekli kutular halinde satılır. 4 ohm 8 inç 200 RMS. Şimdi şöyle açılımını yapalım. Şimdi apokalipseleri kapıdan söküp bunları takacağım. Bunları bir deneyeceğim bakalım nasıl diye. Hoşuma giden bir üründü. Geldi. Şöyle değerlerini gösterelim. 200 watt power diyor, güç. 97 desibel hassasiyet var. 100 Hz 20 kHz. Çok ciddi bir değer. 97 desibelle birlikte çok ciddi çalması gereken bir değer. Kağıt koni net 5 kilo civarında. Diğer öğelere de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bobin çapı, voice coil işte vesaire, kaptını, 2 litre hacim tutuyor vesaire gibi. Şöyle de eğrisini görelim arkadaşlar. En güzel patlamanın yaşandığı yeri ben size şöyle göstereyim. Frekans olarak şu ışıkta bakayım. En güzel patladığı noktalar 300 ila 500 arası gayet güzel. 1 kHz arası ve 2 ile 5 arası çok ciddi patlamalar gösteriyor. Yani 5 civarı kesilirse işlemciden 5 ya da 3, ben normalde 8'e kadar açık bırakıyorum. 8'de iyi bir değer. 8'in üzeri zaten biraz rahatsız edici hale geliyor. Ama 5'te de kesilebilir. Hani biraz daha alt çaldırmak isteyenler varsa frekansı biraz daha düşürebilirler, üst frekansları. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar kasa yapısı falan. <coughs> Kapağı gördüğünüz gibi çok hoş yapmışlar. Cidden güzel duruyor. Midrange'leri de koruması gerekiyor aslında, kapak şart. Çünkü genelde ince oluyor bazı kağıtlar ama bu o kadar ince değil. Biraz kalın. Altları da güzel vereceğini umuyorum. Daha dinlemedim. Kasa olarak da gayet hoş, güzel duruyor. Mıknatıs çapı vesaire, ağırlığı falan bayağı gallavi. Malzeme kalitesi falan kendini belli ediyor. Fiyatı da çok uçuk bir fiyat değil. 150 dolar bandında. Gayet güzel. İnşallah arabada da çok ciddi performans bekliyorum.
Forx genelde fiyatına göre gayet başarılı çalıyor ürünleri. Bu da onun gibi duruyor ama göreceğiz bakalım arkadaşlar. Apokalipseden sonra bakalım ne kadar tatmin edici çalacak. Ne kadar istenileni veriyor. Göreceğiz ama dediğim gibi yani fiyat performans olarak materyale baktığımızda gayet başarılı. Bir de ses performansı da bu orantıdaysa yani fiyatı da çok uçuk bir ürün değil bu ürün için. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. İnşallah en kısa zamanda bir videosunu çekeceğim ki biraz da rodajı var tabi. Baştan şöyle ufaktan bir giriş yaparız. Daha sonradan ciddi bir video çekerim inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.